Bak gördün mü?
O yüzden oğlum altı sene üniversite okudu.
Artık bunu istemiyorum.
Ne okudu? Ne okudu?
Neyi istiyorsun?
Şöyle söyleyeyim. İki sene Çukurova, turizm otelcilik. İki sene geçti, bir ara tatile geldi. Babacığım sen bana otel mi açacaksın dedi. Dedim nasıl yani? E ben dedi otelcilik okuyorum. Oradan mezun olduğum zaman ben garsonluk yaparım dedi. Peki ne yapacağız dedim. Ben Çukurova'yı bırakıyorum dedi ve iki sene sonra Çukurova'yı bıraktı. Durmadı. Tekrar sınav, tekrar mücadele. Ankara Gazi.
Aa, ne bölüm?
Turizm otelcilikten turizm öğretmenliğine geçti.
He.
Ama o iki sene sayılmadı. Sıfırdan dört de Ankara. Etti altı sene.
Oo. Şimdi ne yapıyor?
Şu anda lisede müdür.
Aa, harika.
Oh maşallah.
Ay iyi bari süper.
Öğretmen oldu yani.
Birkaç sene yaptı öğretmenlik. Sonra ben müdür olacağım dedi. Girdi onun da sınavlarını kazandı.
Ha.
Ve lisede müdür oldu.
Bunlar da öğretmen.
Öyle mi?
Tabii.
Ben de Gazi mezunuyum.
Öyle mi?
Ha, iyi.
Evet. Şu anda şu anda Soma'da görev yapıyor.
Ben de Gazi öğretmenim. Aa, çok güzelmiş.
Öğretmenken Manisa merkezdeydi. Müdür olunca Soma'ya geçti.
İyi bari atanmış etmiş.
Niye Soma'ya geçti?
E tamam mı efendim, alayım mı?
Soma doğu görevi sayılıyor.
Evet.
Afiyet şifa olsun.
O yüzden Soma.
Bana süper. Ne mutlu.
Düne kadar düne kadar buradaydı.
Senin saatinden